Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> Eyes oynayacağız. Krasi mi, Charlie mi, iyi çocuk mu? Ya. Ben şimdi Krasi oynayacağım. Köşk oynayacağım. En bildiğim gibi. İlk başta şöyle yapalım. İlk normal, sonra zor, sonra kabus. Evet, başlayalım. Oyunu bilmeyenler varsa 30 tane ama 20 tane. Normalde 20 tane, zorda 30 tane, kabusta da 30 tane. Kese topluyoruz. Oyunun amacı keseleri toplayıp kaçmak. 3 katlı bir evdeyiz. Gitti. Gözü de alayım. Gözlerde de arkadaşlar yaratığın gözünden görüyoruz. Bir dakika. Şurada kese vardır kesin. Aha var. Ama şimdi bak. Aha geldi. 20 tane kese toplayıp kaçacağız. Alt katta. Hemen üst kata koşayım. Orada bir şey yok. Hemen tuvalet yok. Evet.
Bu katta ya. Bekleyelim hemen. Bu katı bitirdikten sonra bu katta böyle bir oda var. Oradan sus telefon. Neyse. Bu katta bir oda var. Oradan ışınlanabiliyoruz. Ya alt kat geliyor ya da orta kat. Ben alt kat istiyorum çünkü alt katta lootlayacağım. Sonra çıkış orta katta. Orta kattan da kaçacağız. Hadi. Arkadaşlar. 5 yıl sürüyor bunun gitmesi. Çünkü 2 ile yürüyor. 2 ile de değil, 0 ile yürüyor neredeyse. Ha, gitti galiba. Evet, gitti. Hemen lootlayalım. Kapı çarptı ya. Ama yok. Anahtarı aldık, evet. Allah geldi. Buranın lootu bitmedi, dur. Daha ışınlanma dostum orada var. Hadi hızlı, hadi hızlı. Lütfen hadi ya. Bu arada arkadaşlar normali şimdi tek bu videoda yapacağım. Sonra zoru farklı videoda yapacağım. Kabusu farklı videoda yapacağım. Hemen. İlk önce bu odadan kese varsa alacağız. Yan taraftan ışınlanacağız. Nerede bu şimdi? Alt katta. Daha çok var. Ön gelmesine. Oh. Arkadaşlar bir tane kaldı. Çok şanssızım. Nereye? Nereye? Orta kat ya. Of. Tamam. Şimdi üst kata çıksın, biz alt kattan hemen alalım, sonra ortadan çıkalım gidelim.
Evet. Bizim katta. Ya yine alt kata indi. Of. Arkadaşlar ne yapalım şimdi? Bilmiyorum. Tekrar gidelim. Işınlanalım tekrar. Sıkıldım yani. Şurada ışınlanmadı. Burada da var değil mi? Çıkmadı ya. Of. Şanssızım. Tekrar ışınlanalım. Alt kat gelirse iyi. Bak yine orta kat ya. Orta katla takıntılı olmuş oyun. Burası açılıyormuş. <laughs> İlk defa görüyorum harbiden. Bir dakika şu telefonu sessiz alayım. Tamam. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu gözlerin altındakinden ne böyle haritayı görüyorsun. <clears throat> Sesim gitti. <clears throat> Üst katta, üst katta, üst katta, üst katta, üst katta. Koş, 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 koş. Run, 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 run. Run, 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 run. Şimdi ben yine de sağlam alacağım. Bekleyeceğim ya. Nerede bu? Üst katta. Gider miyim yürüyerek? Yürüyerek gidemem ama belki. Ama yürü ya, yürü yürü. Boş verin, gideriz. Gidemezsek de boş verin aman. Gittik. Evet. Oyun böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Durduk yere reklam yapıyoruz ya. Mario. Çık. Neyse arkadaşlar. Bu video böyle oldu. Bay bay.